EbuZekeriyya ömrünü Allah yoluna adamış bir Allah dostuydu. Vakti zamanında ölüm döşeğinde son anlarını yaşıyordu. Etrafında toplanan dostları onun son nefesini huzur içinde vermesi için ellerinden geleni yapıyordu. Bir dostu usulca yaklaştı ve ona Laİlaheİllallah Muhammedur Resulullah sözlerini telkin etmek istedi. Ancak EbuZekeriyya bu sözleri söylemeyi reddetti. Dostları şaşkındı, İçlerine bir korku düştü. Acaba şeytan mı vesvese veriyordu? Yoksa ömrünün son anlarında imanına bir gölge mi düşmüştü? Bir süre sessizlik oldu. Sonra EbuZekeriyya gözlerini tamamen açtı ve "Bana bir şey mi söylediniz?" diye sordu. Dostları heyecanla cevap verdi. "Evet, 3 defa şehadet getirmeni söyledik. Ama her defasında reddettin. Bu yüzden endişelendik. Acaba şeytan mı seni kandırdı?" EbuZekeriyya derin bir nefes aldı ve gözlerinin parıltısıyla şöyle söyledi. "Şeytan elinde bir bardak suyla yanıma geldi. Bana İsa Allah'ın oğludur de dedi. Ben reddettim. Sonra haşa Allah'ı inkar et dedi. Onu da reddettim. Şeytan bardağı yere çarptı ve öfkeyle uzaklaştı. Aslında ben sizi değil, onu reddediyordum." Bu sözlerin ardından EbuZekeriyya huzur dolu bir çehreyle Laİlaheİllallah Muhammedur Resulullah diyerek şehadet getirdi. Yüzünde bir tebessümle ruhunu teslim etti. Allah Celle Celaluhu son nefesimizde kelime-i şehadet getirerek ki buyurun Eşhedü en Laİlaheİllallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı, iman içinde Rabbimize kavuşmayı nasip etsin. Bu kıssanın içindeki manayı duyan kalplere, aşıklara selam olsun.